E, konutun bir yatırım aracı olarak ülkemizde kabul görmesi ve konut sahipliğinin e, psikolojik tatmin sağlaması talebi artıran diğer faktörler olarak da öne çıkmaktadır. Buna ek olarak konut ve inşaat sektörü katma değer ve istihdam sağlama özellikleriyle diğer sektörlerle de ilişkileri sebebiyle Türkiye, e, Türkiye ekonomisinin lokomotif sektörlerinden biridir. Bildiğiniz gibi yaklaşık e, iki yüze yakın yan sektörü de sektörle ilişkisi olan e, bir noktadadır. Bir konunun daha altına çizmek istiyorum. Ee, Türkiye'de konut sahiplik oranı yaklaşık e, yedi yıldır sürekli düşmektedir. E, TÜİK'in açıkladığı verilerde Ocak ayında, Ocak ayı verisinde bu oran yüzde elli altı nokta ikiye kadar düşmüştür. Bu yedi sekiz yıl önce yüzde altmış üç oranlarındaydı. O E C D ülkelerinde ve gelişmiş ülkelerde bu oran yüzde altmışların üzerinde, hatta yetmiş üç, İskandinav ülkelerinde yetmiş üç, yüzde yetmiş üçü bulan ülkeler var. Türkiye'de e, bu ev sahipliği bu kadar e, konuta e, talep olmasına rağmen ve e, istek olmasına rağmen Türk insanının da psikolojik olarak e, ev sahiplik isteğine rağmen bu oran sürekli düşmektedir. Bunun bir takım nedenleri var tabii ki bildiğiniz gibi. E, artan faiz oranları, kredi faiz oranları, enflasyonun etkisi, ekonomimizdeki bir takım etkenler sebebiyle e, bu konut sahiplik oranı, ev sahiplik oranı maalesef düşmeye devam etmektedir. Yıllar da geçse gayrimenkul her zaman bir ihtiyaç ve en güvenli yatırım araçlarının başında e, olduğunu da görmekteyiz. Geriye baktığımız zaman e, işte yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl e, gibi zamanlara baktığımızda e, en fazla değeri artan e, hiçbir e, yatırım unsuru konut kadar, gayrimenkul kadar değerlendiğini e, görmemekteyiz. Ne dolar, ne altın, ne başka hiçbir yatırım aracı e, konut kadar, e, gayrimenkul kadar değerini artıramam, artırmamaktadır.
Bu, bu stratejilerle hareket ettiğimizde konut sektöründe sunduğumuz fırsatlar bireylerin ve toplumun geleceği için de büyük önem taşımaktadır. Artan maliyetler ve kredilerin yüksek oranları ve çok bununla beraber birçok sebeple konut alımı e, epeyce şu dönemlerde epeyce zorlaştığını görmekteyiz. Bugünlerde sizlere e, yeni bir model sunmak istiyoruz. Yaparsa Sinpaş yapar diyerek hayata geçireceğimiz bu yeni modelle ev sahibi olma hayalleri yatırımlara aracılık etmek en büyük arzumuz olacak. Paylı gayrimenkul adını verdiğimiz yenilikçi yaklaşımımızla özellikle belirtmek isterim ki sektörde bir ilke imza atıyoruz. <coughs> Gayrimenkul sektöründe ses getirecek yeni modelimiz ile gayrimenkul alımını daha erişilebilir kılmanın yanı sıra esnek yatırım fırsatları da sunmayı amaçlıyoruz. Üstelik bunu e, bankasız ve faizsiz olarak gerçekleştireceğiz. Paylı gayrimenkul ile sektörde yenilikçi adımlar atarak yatırımcıların ihtiyaçlarına en iyi şekilde cevap vermeyi de hedefledik. Sizlere sistemin detayları hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Yeni modelimiz hem hemen teslim projelerimizde bitmiş, yani tamamen bitmiş projelerimizde uygulanmaya başlanacaktır. Böylece yatırımcılar bütçelerine uygun alternatiflerle ve diledikleri, diledikleri oranda paylarla hızlı bir şekilde gayrimenkule sahip olabileceklerdir. Ayrıca bu modelle getirdiği, bu modelin getirdiği esneklik sayesinde bir konutun tamamını alabilecek, alabilecek güce sahip olan yatırımcılar tek bir yerden ev almak yerine farklı şehirlerden farklı projelere de yatırım yaparak çeşitlendirilmiş bir portföy oluşturabileceklerdir. Değerli basın mensupları, paylı gayrimenkul ile küçük birikimle nasıl yatırım yaparım, bu devirde nasıl ev sahibi olurum endişelerini bir nebze de olsa ortadan kaldırmayı, e, insanlarımızın konut edinme hayalinin e, edinmesini sağlamayı amaçladık.
Öncelikle satış fiyatı on milyon T L'nin altında olan gayrimenkulleri on paya bölerek satışa sunacağız. Peşin fiyatı on milyon, on milyon liranın üzerinde olan gayrimenkullerimiz de yirmi eşit paya bölünecektir. Yeni nesil gayrimenkul alım modelimiz yatırımcılara daha erişilebilir ve esnek bir yatırım imkanı sağlayacaktır. Yatırımcı payını elinde tuttuğu sürece konutun kira gelirinden payı oranında yararlanacaktır. Payı aldıktan üç ay sonra kira getirisini de elde etmeye başlayacaktır. Değerli arkadaşlar, paylı gayrimenkul ile yatırımcılarımıza çeşit, çeşitlendirilmiş bir portföy, gayrimenkul portföyü oluşturma fırsatı da sunuyoruz. Yatırımcılarımıza, konut yatırımcılarımıza İstanbul, Ankara, Bursa ve Denizli'de e, paylı, paylı gayrimenkul portföyünde bulunan hemen teslim bitmiş evlerden istedikleri adette pay alma imkanına sahip olacaklardır. Ayrıca dilerlerse kurulacak online pazarı e, yeri üzerinden bir yıl sonra paylarını diğer yatırımcılara da satabilecekler veya ellerindeki payları Sinpaş'ın belirli, Sinpaş'ın belirleyeceği e, devam eden projelerinde değerleme fiyatı üstünden peşinat olarak da kullanabileceklerdir. Sinpaş olarak pay yatırımcılarımıza üç ay içinde kira kazanma garantisini de veriyoruz. Kiracı bulma, kiracı uygunluk kontrolü, sözleşme yönetimi ve e, tahsilat gibi süreçleri Sinpaş'a yıllardır hizmet veren kiralama alanında uzman emlak gayrimenkul şirketleri tarafından yürütülecektir. Pay sahipleri profesyonel bir şekilde sunulan kiralama hizmetinin yanı sıra ilk alımlarının üzerinden bir yıl geçtikten sonra paylarını diledikleri platformda satışa sunabileceklerdir. Ayrıca paylı gayrimenkul için oluşturulan online satış ağı üzerinden de satış yapma imkanına, paylarını satış yapma imkanına sahip olacaklardır. altı yıl sonunda, payını aldıktan altı yıl sonra ise satılması planlanan bu evlerdeki her bir pay sahibi kira gelirinde olduğu gibi satış gelirinden de satış bedeli ve hissesi oranında e, payını alacaktır. Bu süreç yatırımcılar için düzenli bir gelir akışı sağlarken e, evin değer artışından kazanç e, kazanç, kazanç sağlayacaklardır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün burada sizlerle sektörümüz adına bu önemli anı paylaşmak için ve konut alımına bu konut alımının bu kadar zorlaştığı bir dönemde gayrimenkul sektörüne yeni bir nefes getirecek modelimizi paylaşmak için e, paylaşmak, sizlerle paylaşmak bizim için büyük bir mutluluk. Sinpaş'ın yenilikçi modelleri ve projeleriyle sektöre öncü olmaya devam edecektir. Sinpaş olarak geçmişten aldığımız güçle geleceği şekillendiren ürünler geliştirmeye sürekli devam edeceğiz. Bu yol